Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, Luffy tokenle ilgili bilgi vermek istiyorum. E, yaklaşık on iki sıfır ellilerde dikkatimi çeken bir tokendi. E, neden dikkatimi çekti? Şu özellikten dolayı e, genelde bol sıfırlı tokenler e, risk oranı yüksek gruba girer. Ancak Luffy tokende e, şöyle bir durum var. Ethereum alt blok zinciri desteğiyle çıkarılmış bir token olması bunun güvenli, güvenilirliğini e, arttırıyor. Bir de reklam çalışmalarına verdikleri önem, e, birçok e, alanda yaptıkları reklamlar, reklam çalışmaları, bunlar para demek, para yatırım demek. Bunlara verdikleri önemden dolayı da iki, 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 bu iki özellikten dolayı dikkatimi çekmiş bir token. sıfır ellilerde e, gözüme çarptı ve sıfır altmış altmış beş civarında, yani on iki sıfır altmış beş civarında e, alımlar yapmaya başladım. Tabii ki e, küçük rakamlarla yüksek adetler alınabilecek bir token. Bol sıfırlı çünkü. E, tavsiyem e, yani otuz dolarla yüz dolar aralığında, çok büyük rakamlar bağlamanıza gerek yok. Toplayabilirsiniz. Benim şu andaki yatırımım toplam rakam yüz elli doları buldu. Tabii ki rakam olarak çok uçuk rakamlarda adet olarak elimde. E, bunu toplamaya devam ediyorum. Bu iki özellik buna yatırım yapılabilir değeri ortaya koyuyor. Tabii ki şöyle bir durum var arkadaşlar. Şunun da bilgisini vereyim. Şimdi iki gün sonra uçup kaçıp e, pumpunu yaptığında bütün e, o hoca dedikleriniz, uzman dedikleriniz kişiler e, size bunu önerecek. Alın, şuradan alın, buradan alın falan filan. Yani bu bir marifet değil. E, marifet şu. E, uçtuktan sonra, pumpunu yaptıktan sonra, yükseklere çıktıktan sonra almanın bir anlamı yok. Öncesinde tespit edip, altyapısını inceleyip, çünkü beş bin, altı bin, on bin civarında kayda değer coin, token var. Bunların arasından bunu bulabilmek, bunu ön plana çıkarabilmek, araştırabilmek, bunu insanlarla paylaşabilmektir marifet. Biz şu an elimizden geldiği kadar sizler için araştırıyoruz, inceliyoruz. Şu an Luffy tokeni e, kayda değer buluyorum. E, yatırım yapmaya devam ediyorum ufak ufak. E, siz de e, kendinizi üzmeyecek şekilde, e, cebinizi e, zorlamayacak şekilde ufak rakamlarla yüksek adetler alarak e, ileriye dönük bir yatırım yapabilirsiniz. E, benim e, beklentim bundan e, yani bir üç sıfır, iki sıfır atması durumunda yüksek güzel paralar getireceğini düşünüyorum. Tabii ki bu işler bildiğiniz gibi sabır işidir. E, coin, token, e, coinlerden farklı tokenler e, bekletebilir. Ancak verdiği zaman da güzel karlar verir. Doğru e, tokeni bulduğunuzda e, kar oranınız da yüksek olacaktır. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.